Düşürmeyi başarıyor. Tron koruma ateşi açmak isteyecek. Alttaki rakiplerini de görmesi gerekli şu anda ama bir koşu daha yapıldığını gördük şu anda. Wild hala kanamaya devam ediyor. Başka bir yerden de mermiler
Aa, güzel evler aldık ha.
Burada bir şeyler yapması gerekiyor. Beast her ne kadar F F'i kontrol etmek istiyor olsa da bomba orada çok başarılı. Tron yerdeki isim konumunda, evde bir isim kaldı artık ve Buzi skorun garantilerini çekmek istiyor.
Ya, ya tahmin ediyoruz sadece. Ne olur bizimkilere de lan.
Gibi ama maalesef Loxin'in düşüşü.
Oy! Helal.
Sadece hayatta kaldı.
Biz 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 de
Yo, helal değilmiş. Başka Sürel elemiş, güzel.
Bu da gayet iyi bir
Aa!
Aa, bomba kill.
Ay ne yaptı?
Ay.
Oğlum soulles ne yapmış oraya?
En azından burada
Ne yapıyor? Ne yaptı?
Ne
Olur izleyelim lan.
Taha ne o bomba oğlum?
Burada yaşam
Lan ne olur gösterin lan.
Lan.
Heh, heh.
Oy Getso elendi.
Hayır, o da görülüyor.
Su eridi.
Skorun garantisi büyük ihtimalle Farfetch.
Taha ne o?
Bas lan içeri.
Taha roket atar attı oğlum oraya.
Üste doğru yaklaştı.
Altı mı oldu şu an?
Farkında Soldus'a doğru mermiler.
Hadi lan soulles.
Abi.
Hadi lan soulles.
Ananı.
Hadi lan.
Soldus ve Solkay ikilisi.
Solkay düştü.
Az köfte yemedi.
Sol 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 sol.
Yapma be! Ya!
Yapma be.
Ya bu ne ya?
Harekette bulunamadı sol alttan şimdi.
Aga orada da değiştirmezsin ya. Ne oldu ya?
Muzi Solkay da düşürülmüş, Soldus'a düşürüldü.
Ay Solkay'dan aklandı.
Muzi ve Voss tarafından.
Ay sürü söylendi.
Skorların garantisi şu anda birer birer gelmeye devam ediyor. F F kadrosu burada.
Ay Yiğit'in canı bir, Yiğit'in canı bir. Ke Lutz'un da canı çok az.
Sürel basıyor şu an.
Helal, helal, helal be Yiğit. Helal on kill. Helal on kill.
F F iki oyuncu kaybetmiş olsa da
Lan bas ne olur bas.
on mu kill?
on kill.
on kill. on.
Nerede gördün ya?
on kill gördüm. Doğru mu gördüm bilmiyorum. on kill.
Ben en son yedi gördüm.
Ben en son beş gördüm abi.
Solkay'ı bitirdi.
Aga suya bizimkiler bir baksa direkt on dört kilo.
Baba ben on kill gördüm. Chat doğru mu gördüm?
Bir şey değil mi? Zaten beşti, büyük ihtimalle on olmuştur. Doğru söylüyorum.
Bir daha nereye
Abi Kecth inanılmaz killer aldı orada.
Alana bak. Alan da güzel. Olur.
Nereden su dedin kardeş? Yani neler oluyor şu anda?
Hadi lan.
Bu daha ilk karşılaşma.
Çok zor ama iyi yerdeyiz.
Görsek.
Ya Kecth.
Lan baksana takımlar lan.
Senin o senin o canını yiyeyim ben ya. O canıyla bak, sıfır canıyla özgüvenle nasıl vurdu ya.
Tepesinde oturuyordu oyuncu. Suyun içerisinde ama Frozen affetmeyecek burada rakibine.
Chat on kill mi ya? Kimse görmedim oğlum.
Peace.
Abi ben en son-
En son gördüğümde be
Onların da
Ben en son saydığımda yedi sekizi buldum.
Ben de yedi gördüm.
Bir yayını geri alıp baksanıza. Ay Yiğit düştü.
Söylemek gerekiyor. Eastern Stars.
Yapma, eğlenmeyin, eğlenmeyin, eğlenmeyin. Helal Lutz.
Helal oğlum.
Helal oğlum, o nasıl sprey be. Yiğit gitti. Ay Yiğit gitti. on bir. Aa on kill. Doğru doğru.
Ama düşürdüğümüz daha ölmedi. O ölürse on bir.
Hadi o da ölsün be.
Lutz suya attı kendini.
Bir kişi kaldık ya. Bir kişi kaldık, o da ölecek şu an orada.
Harika hani köprü
Yok.
Yo, ölmeyecek, ölmeyecek, ölmeyecek.
Çok sıkıntı ya.
Ama bu, ya bu nasıl circle abi? Suda kaldık anasını.
Hakikat ya.
Olması onun açısından iyi olabilir.
Bak yine suya verdi. İnanılmaz.
Takma şansına sahip aslında Frozen.
Lutz sıralama için suya atladı.
Sesini aldı. Hamsici kendisini gösterdi.
Evet,
Bir prefire denemesi geliyor Frozen'dan. Şimdi
Bizim kill geldi mi ya? Bizim kill ya.
Yok, gelmedi, gelmedi o.
Beraber burada artık bazı şeylerin sonuçlanması gerekiyormuş gibi.
Oo Hamsi.
Şimdi önden de hasar alacak ve artık burada Nexuya kadrosu için işler çok zora düşmüş gibi gözüküyor.
Oy. Oy,
Hamsi çok iyi oynadı, helal olsun be.
Beraber o mermiyi atıyor olacak ve burada
Hadi ilk yedi, ilk dört istiyorum lan. Hadi ilk dört. Hadi ilk dört.
Abi adam tek başına, çok şey yüklenme ya.
Ah Hamsi de gitti.
Bir sıkıntıya düşüp gibi Hamsi
Abi Lutz'u bilmiyorlar galiba, biliyor musun?
Aa Arkon bayıldı suda. Boğuldu.
Yedinci olarak kapattığı anlamına geliyor olacak.
Lutz'u görüyor musun? Bir nefes alıyor, geri giriyor bak. Aa düştü lan Lutz galiba abi.
Hayır hayır düşemez oğlum, ölür zaten. Salak, sus kapa çeneni. Ah on birinci kill gelseydi orada.
Şu an için alanda kalan dört oyunculu bir takım
Ama bak şurada oturabiliyorlar ve kimse dokunamıyor bunlara.
Evet ya, inanılmaz yerdeler.
Yer ya.
Köprü altında sudaki bütün
En çok hasarlarda iki F F var.
Kesinlikle burada Sera da bayağı zora düşmüş gibi gözüküyor aslında. Yani Game Lord kadrosu
O Marçon'u kaldırabilmişler. Nice, güzel. Güzel.
Ne olduk? dört mü olduk? dört mü olduk?
beş beş, ilk beşteyiz. Lutz mikrofonu aç konuş, bizlerim, sizlerim, sizlerim de.
<laughs> Abi vuramıyorlar gibi birbirlerini zaten. Bakıyorlar öyle.
Aynı anda çıkıp vursalar.
Çekemediğini gördük.
Hadi lan Enjoy. Hadi lan Enjoy. Çıktı vurdun. Hadi Circle. Circle tekneye verirse güzel olur. Circle tekneye verirse çok iyi olur.
Verdi, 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 verdi.
Nice! Nice, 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 nice. Teknede.
Tekneye verdi.
Vallahi verdi.
Game Lord'un hareket etmesi gerekecek. Beşiktaş'a doğru gelecek.
Oo, evet.
Beşiktaş'ta.
Abi ne yaşanıyor şu an?
Ve Enjoy ikilisi bakalım önündeki coverları güzel kullanıp Game Lord ekibi
İlk dört! Hayır! Hayır be!
Hayır ya.
Ananı avradını.
Nasıl vurdu lan suyun içinde?
Hamudi sonunda
Işığı mışığı hep kırdım ben ya.
çekebilecek gibi gözüküyor. Beşiktaş'ta durumun farkında.
Lan ışığı, lan ışık gitti.
Suyun içinde.
Allah kahretmesin.
Nasıl gitti ya?
Ee, ışığı devirdim.
Yani Game Lord'un durdurması
Nasıl devirdin?
Bayağı Jopix diye devirdim. Lan başkası öldü sandım. Lutz ölmüş ya.
Abi suyun içindeyken nasıl vurdu ben onu
Kanka çık, çıktı ben ya, sırtında şey yapmıştır. Sırtına push yapmıştır, anladın mı?
Ha, bizim efsane gerçek bir de gösterdiğimiz taktik.
Ah be.
Daha kayıp e, verildiğini.
Abi yani ilk beş on kill.
Narvalov bomba geldi.
İlk beş on kill çok iyi ya.
Bence de çok iyi ya.
on bir olmadı değil mi? Onu çekemedik sonuncuyu.
Yerden almak istiyor. Bakalım bu bomba ne kadar başarılı. Orada kaldırmasını da durdurdu ve bomba
Oy.
Hadi Sürreal. Hadi Beşiktaş.
devam ediyor. Robsa'ya geldi şimdi Akaşi'ye döndü.
Bir çıktı vurdun. Vur helal be. Helal be çocuk.
Tek başına burada
Nice.
iki üç iki, iki Türk.
Nasıl bir açılış?
Şu clear'ı bir tokatlayın ya. Sen vur şunu. Oğlum nasıl vuruyor Arçon öyle Memo?
Jetkill'in sırtına basıyor kesin.
Kanka bir ileri bir geri yapıyor. Bir anlık silah alıyor eline büyük ihtimalle. Onu sıkıyor. Biz göstermiştik ya onu. Tamam.
Bence sırtına basıyor kanka. Suyun içinde ateş etme vardı ya. Onu yapıyor bence.
Abi Bayıldı. İki baygın var
Ama ileri geri yapıyor bak, gördün mü? İleri geri yapıyor bak.
Bence sırtına basıyor bro.
Oo!
Helal, helal.
İleri başarılı King de yerde.
Türkler kazanacak. Türk takımlarından biri kazanacak. Bilmiyorum ama nedense.
Bomba çok tehlikeli. O bomba çok tehlikeli. Güzel bomba.
Ay. Oo!
Bir kaldı, elendi tamam.
Biz burada.
Şu an var ya Peace'in basması lazım ama bilmiyor ki nereden.
Bilmiyor ki. F F Odin hoş geldin. Teşekkür ederim. Tekneye binemez. Tekne patlak.
İlk oyuncu kaldırdı Sürreal cephesinde Jetkill hızlı bir şekilde lootlara doğru
Olsun, iki tane takım.
Helal. Helal takım. Helal çocuklar.
Harika bir başlangıç.
Harika bir oyun Sürreal. Oradaki suyun içerisinde oyun sonuna kadar geldi.
Sürreal o suyu o kadar iyi oynadı ki. Helal olsun. Bak yemin ediyorum o suyu o kadar iyi oynadı ki helal olsun çocuklara. Çok tebrik ederim. Aşırı saygı duyuyorum ekstra ekstra. Notizm küçük ego. Ya şunu küçükten minikten şu biraz bir artık hani bir kocaman büyük falan.
Sıyrılsak mı artık ha?
Orta en azından hani normal olsun yani, anladın mı?
Biraz da sen
Ne yapsın çocuklar, gerçekten konuşuyor.
Bakalım şimdi yani Peace zaten alanın köşesinde kalıyor.
üç v bir.
Bombalar Atılıyor.
Peace atmadı mı?
Onu
Çok imkanı yok kanki gibi ya.
Çok zor ya.
Çok zor ya.
Aa, Circle da geldi.
Zaten köşede onun yerine
Biliyorlar galiba.
Tahmin ediyorlar o ağaç olduğunu ya.
Bombalar, moliler burada ağaç köşesinde Peace de bir açık bekliyor. En azından ilk rakibini burada gördüğü rakibini almak isteyecek ama ona doğru atılmış bir moli daha.
Helal.
Çok yakın ama
G G.
Helal. Helal. Güzel. Güzel maç.
Ne maçtı ya.
on.